Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün e, sizlere grafik modu, M T A'da grafik modu nasıl yapılır onu göstereceğim. E, bu benim ilk videom. E, hemen başlayalım. Size e, aşağıda bir link vereceğim. O linkten e, Dosya Joe'nun sitesine e, atacak size o. E, reklam yoktur bu arada, direkt Dosya Joe'nun e, sitesine gideceksiniz. E, buradan dosyayı indir diyorsunuz. Ben de şu an inik. E, böyle bir klasör gelecek. E, bunu açalım böyle. Sonra e, buradan dosyaya girdikten sonra buradan copy game, game'le Windows sekiz ve onu e, masa üstüne atıyoruz. Ben de şu an burada var. Yan tarafta. E, ondan sonra e, bunları kapatayım. M T A'nın nerede kurulduğu kurulduğu yeri açıyoruz. E, e, orada da muhtemelen G T A San Andreas'ın dosyasına giriyoruz. G T A San Andreas'ın e, dosyasına girdikten sonra buradan Windows on sekiz onu açtıktan sonra bunları bu şekilde e, atıyoruz. Ben de şu an atılı. E, sonra e, bu klasörü kapattıktan sonra e, bunu da e, G T A San Andreas'ın e, böyle klasörüne atıyoruz direkt. Sonra e, oyunda e, geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, M T A'ya geçtik. E, bu e, yandaki menüyü açmak için Shift'e basıp e, Enter'a basıyoruz ve böyle bir e, şeyler geliyor. Bizim bu taraflarla işimiz yok. E, tek bizim işimiz efektle. E, buradaki e, dörtlüyü kapatın. E, sonra buradaki Ambient Shadow'u açtıktan sonra bir de e, hemen öyle açayım. Bir de Adaptations var. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar biraz o arada olmayabilir. Oyununuz grafik modu böyle kurulu olacaktır. Ve e, görüyorsunuz zaten kalite artmış yani. Yani hem ışık olarak, gölge olarak daha iyi oldu. Ee, yani oradan bir tane araba alalım. Ee, örnek olarak o evler olabilir.
Aynen. Bak evin altında zaten görüyorsunuz, biraz böyle uzaktan gölge oluşuyor. Ee, ondan sonra burada gördüğünüz gibi ışık yanıyor. Yani grafik bayağı artıyor. Ee, benden bu kadar arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bu benim ilk videomda ama ileride manyak derecede videolar gelecek. Görüşürüz. Bay bay.